Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar Dedim. Bu güzel birlikte e, on beş bin kupa olacağım. Evet. E, hadi. Evet arkadaşlar, like atmayı sakın unutmayın. Like. Geç gidiyor mermi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, attım. Geç gidiyor. Çıkıt çıkıt çıkıt. Colette. Evet. Şöyle şunu aldık. Bir tane de vuramadım. Hayır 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 hayır. Amber var adamda ya. Arkadaşlar şu an on beş bin kupayım. Bir umut. Ya.
Evet. on beş bin kupayım. on beş bin. Şimdi oranına bakacağım arkadaşlar. Oranlara geldik. Şuradan bakalım. Efsane bu oranımız çok düşük. Gizemli savaşçımız iyi. Destansı oranımız çok iyi. Ama bunlar çıkmayacak. <laughs> Nani çıkabilir. Gizemlerden Sport, efsanelerden Amber, Sandy, Leon, Crow. Kromatiklerden de Surge, Colette. Arkadaşlar ona da e, Gale çıktı. on beş bin K olmadı. O beş bin K yok. O yedi bin ya bilmiyorum işte. yedi bin beş yüz on olmuş. yedi bin beş yüzü. Ee, şey olmuş. Yani yıldız puanıyla şey açacaktı. Ee, mega kutu. Ondan da geldi. Hadi. Arkadaşlar bir like'ınızı ve hangi karakter çıkacak e, yorumlara yazın. on saniye bekliyorum. Hadi yazın hadi. Bekliyorum. Yazmışsınızdır diye düşünüyorum şimdi. Allah'ım. İnşallah karakter çıkar. Olsun. Yani yine de bir on beş bin oldu. Ya ben otuz iki karakterle ne yapayım? yirmi bin mi olayım? Neyse. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.